Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uraz Kaygılaroğlu ve Berrak Tüzünataç aşkı belgelendi. Bir süredir aşk yaşadıkları konuşulan ikili Arnavutköy'de bir mekanda ilk kez balık keyfi yaparken görüntülendiler. Çiftin neşeli halleri dikkat çekti. Şimdilik benden bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.